Merhaba çocuklar. Bu haftaki Temel Dini Bilgiler dersimize hoş geldiniz. Geçen hafta Muhammed Ali Hoca'nın ahlak dersinde temizlik adabı hakkında birkaç bir şey dinlemiştiniz. Bugün ise temizliğin biraz daha fıkhi boyutuna bakacağız beraber. Bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına dini bilgiler veriyordu. Yanlarına üstü başı dağınık, kirli elbiseli bir adam geldi. Onun bu durumu Peygamber Efendimiz'i rahatsız etti. Ama insanların yanında da onu uyarıp üzmek istemedi. Bir süre sonra adam oradan ayrıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu uygun bir dille uyarması için bir arkadaşını gönderdi. Gönderilen kişi adama yetişti ve ona şunları dedi. Peygamberimizin sana selamı var. O, Allah temiz olanları sever. Bunun için hemen temizlensin, vücudunu yıkasın, pis kokulardan arınsın, temiz elbiseler giyinsin. İnsanların arasında onları rahatsız edecek kıyafetlerle çıkmasın. Müslümana temiz olmak yakışır buyuruyor. E madem Allahu Teala temiz olanları sever, o zaman en başta namaz olmak üzere ibadetlerimizi yapmadan önce temizlenmemiz gerekir. Bunu nasıl yapabiliriz? Abdest ile, Gusul abdesti ile, teyemmüm ile. Abdest ibadetlere ön hazırlıktır. Namaz ve birçok başka ibadeti yapabilmek için önce abdest almamız gerekir. Abdestin farzları dörttür. bir. Yüzünü yıkamak. iki. Kolları dirseklerle beraber yıkamak. üç. Başının dörtte birini meshetmek, yani parmaklarımızı ıslayıp üzerinden geçmek. dört de ayaklarımızı topuklarına kadar yıkamak. Şimdi buyurun hep beraber sünnetleriyle farzlarıyla bir abdesti görelim.
Önce besmele çekip niyet ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için abdestimi almaya. Ellerimizi üç defa yıkarız. Sağ avuçla ağzımıza üç defa su verip ağzımızı çalkalarız. Sağ avuçla burnumuza üç defa su verip sol elle temizleriz. Yüzümüzü üç defa yıkarız. Sonra kollarımızı dirseklerine kadar üç defa yıkarız. Önce sağ kolumuzu, sonra sol kolumuzu. Başımızın dörtte birini meshediyoruz. Ondan sonra baş parmağımızla kulağımızın dışını, küçük parmağımızla kulağın içine gelecek şekilde kulaklarımızı temizliyoruz. Sonra ellerimizi tekrar ıslamadan üç parmağımızın tersiyle ensemizi. En son olarak da topuklarıyla beraber ayaklarımızı yıkıyoruz.
Peki abdesti neler bozar? Tuvalet ihtiyacımızı gidermek ve gaz çıkarmak, ağız dolusu kusmak, uyumak, namazlarda yanındakini duyacak şekilde gülmek, bayılmak, vücudunun herhangi bir yerinden kan, iltihap ve benzeri sıvıların çıkması. Abdest tamam. Ama gusül abdestini nasıl alırız? Gusül abdestinin farzları üçtür. Ağza su almak, buruna su çekmek ve bütün vücudu tepeden tırnağa ıslanacak şekilde yıkanmak. Diyelim yarın öbür gün şöyle bir şey yaşadınız. Bir yere gittiniz ve elinizde hiç suyunuz yok. Yani abdest alamıyorsunuz, gusül abdesti alamıyorsunuz. İbadetlerinizi nasıl yerine getireceksiniz? Bu sorunun cevabı teyemmüm abdesti. Çünkü teyemmüm abdesti sadece bir parça toprakla veya toprağa benzeyen bir maddeyle hem normal abdestin yerine geçebilecek hem gusül abdestin yerine geçilebilecek bir abdesttir. Teyemmüm abdestini nasıl alırız? Buyurun beraber bir teyemmüm abdesti alalım. Varsayalım ki benim önümde bir parça toprak var. Elimi bu toprağın üstüne koyuyorum. Bir defa böyle ön arkaya kıpratıyorum. Bu sünnettir. Elimi kaldırıp üç defa silkeliyorum. Sonra yüzümü sıvazlıyorum. Elimi yine toprağa koyup üç defa silkeledikten sonra önce sağ kolumu, sonra sol kolumu sıvazlıyorum. Bu kadar. Aslında çok büyük bir kolaylaştırıcı olan teyemmüm bize Peygamber Efendimizin İslam kolaylıktır hadisini hatırlatıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Geçen haftaki sorulara birçok kişiden güzel cevaplar geldi. Bu hafta da farklı olmayacağından eminim. Bu haftaki sorumuz abdestin dört farzı nedir? Cevaplarınızı bekliyorum. Selametle kalın.
Online derslerimizi kaçırmamak için abone olalım ve bizi sosyal medya Kubbe Çocuk hesaplarından takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Kubbe Çocuk.